Ben gerçekten çok korkmuştum ve kayınvalidem beni ölümle tehdit etti. Eğer birine gerçeği açıklasaydım beni öldürecekti. Korktum ve ben de söyleyemedim.
Hayır, korkma.
Lütfen Allah Purvi, yaşamak istemiyorum. Ölmek istiyorum Purvi, lütfen yardım et.
Hayır. Suda. Suda hayır, korkma, merak etme. Bugün gidip muhtarla her şeyi konuşacağım. Endişelenme. Kesin o bu konuyu bir şekilde çözer. Ben her zaman yanındayım. Sen sadece sakin ol, tamam mı? Hemen gidip konuşacağım. Biraz daha dayan. Kurtulacaksın onlardan.
Hayır, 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 daha fazla dayanamam. Gitmek istiyorum. Lütfen şimdi konuş hadi lütfen.
Suda.
Lütfen Purvi, lütfen.
Suda dur. Suda şu an evde değil. Muhtar şu an köy meclisine gitti. Merak etme. Döner dönmez onunla bu konuyu konuşacağım.
Hayır, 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 hayır Purvi. Ben yaşamak istiyorum. Eğer Om ve kardeşleri bunu öğrenirse Purvi, beni kesin öldürecekler. Hayır, hayır, hayır. Onunla şimdi konuşmalıyız. Purvi, biz de meclise gitsek olmaz mı, ne dersin ha?
Tamam, olur. Haklısın. Oraya gidip bizim gibi bütün kadınların hakkını korumamız gerekiyor Suda. En iyisi hemen gidip konuşalım muhtarla. Hem herkesin bu yaşananları bilmesi gerekir. O iğrenç insanların hemen cezalandırılması gerek. Bekleyemeyiz Suda. Hadi, hadi hemen gidip bu konuyu konuşuyoruz Suda, hadi.
O geldi.
İtibarımızı unuttun mu? Neden geldin?
Ben bugün karın değilim. Buraya köyün kadını olarak geldim. Sen de kocam değil, köyün muhtarısın.
Söyle. Sana kim haksızlık yaptı?
Bana yapılmadı. Haksızlık Suda'ya yapıldı. Kayınvalidesi buraya gelmeli. Ancak öyle konuşuruz.
Bütün Om ailesini buraya çağırın.
Beni bırak. Bırak beni lütfen, hayır.
Hoş geldin. Dolma yemeden gidersen teyzem kendini kötü hissedebilir. O kadar güzel dolma yapıyor ki parmaklarını yersin. Hadi gel. Birlikte yiyelim. Gel, gel hadi.
Hayır, burada kalmak istemiyorum. Bırakın beni lütfen.
Teyzemin izni olmadan kimse buradan ayrılamaz. Anlaşıldı mı? Endişelenme. Bir şey olmayacak. Artık bizimlesin.
Bırakın beni.
Alışırsın, merak etme. Göreceksin, bütün hayatın bir anda değişecek. Hiç korkma. Her gün mutluluktan havaya uçacaksın.
Hayır, burada kalmak istemiyorum.
Teyze, bu para ve bu kız artık senin.
Hayır, olmaz.
Çok yaşa teyze.
Hayır, hayır. Hayır, ben ablamın yanına gitmek istiyorum. Lütfen bırakın beni, evime gitmek istiyorum. Lütfen.
Beni neden buraya getirdin Virendra? Ben senin teyzenim. Neden bir anda meclisin önünde kendimi buluyorum acaba?
Üzgünüm ama adalet söz konusu olduğunda kimseyi tanımam. Hakkınızda şikayet var. Haksızlık etmişsiniz.
Kime? Ailem kime haksızlık etmiş söyler misin?
Söyle. Ne yaptılar?
Arkadaşım Suda Bay Om'la evlenmişti. Ve daha sonra Om'un kardeşleri Suda'yı köle gibi kullanmışlar.
Ve biliyorum ki bütün bu yaşananları o kadın da biliyor.
Bu nasıl olur?
Teyze de biliyormuş.
Bu kadar büyük bir suça umarım uygun bir ceza verirsiniz. Ben sadece onun hakkını aramak istiyorum.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Beni dinle. Bu çok büyük ve iğrenç bir suçlama Purvi.
Yalan söylemiyorum. Bunlar gerçek. Hakkımızı aramak için buraya geldik.
Bu kız yalan söylüyor. Kanıt göster.
Kanıtın var mı?
Evet. Hadi konuş Suda. Hadi bütün yaşadığın şeyleri anlat ona. Merak etme, ben her zaman yanındayım.
Muhtar, gerçek şu ki bu... Purvi yalan söylüyor. Öyle bir şey olmadı efendim. Aksine beni buraya gelmeye o zorladı. Ve bilerek, bilerek yalan söylüyor.
Hayır. Hayır.
Çok kötü. Nasıl böyle bir şey yaparsın ve bu iğrenç suçlamalarda bulunabilirsin anlamıyorum. Bunu aileme yapma.
Hayır Suda, hayır.
Efendim, beni buraya neden getirdiğini bile bilmiyorum. Sizinle önemli bir şey konuşacakmış, o kadar. Bu yüzden onunla geldim, hepsi bu. Hayır, anlamıyorum. Yani neden böyle bir şey yaptın Purvi? Konuşsana.
Hayır Suda, sen daha bana yeni söylemedin mi olanları?
Hayır hayır. Yoksa sen beni kıskanıyor musun? Çünkü ben kocamla çok mutluyum, değil mi? Tabii sen değilsin. Bu yüzden beni karalayıp duruyorsun Purvi, biliyorum. Kes şunu Purvi.
Beni buraya sen getirdin.
Bu kadar yeter.
Söyleyecek başka bir şeyin var mı? Eğer yoksa karar vereceğim. Var mı söyleyeceğin?
Hayır. Söyleyecek bir şeyim yok. Ama yalan söylemiyorum. Sana ne söylediysem hepsi doğru. Ama Suda yalan söylüyor. Elimde her şeyin kaydı var, merak etmeyin. Bak, hemen telefondan gösterebilirim. Buyurun bakın.
Seni yakalayacağım. İşte şimdi benden kaçamayacaksın.
Söyle. Bu o kanıt mı?
Hadi bakalım, sıkıysa yakala.
Kendi gözlerimle gördüm. Ama nasıl birden kayboldu yemin ederim bilmiyorum. Lütfen inanın bana.
Bu kadar yeter. 2 saattir seni dinleyip duruyoruz. Bırak da biz de konuşalım. Hayır, istediğin gibi konuşabileceğini falan mı zannediyorsun? Bütün meclisin önünde bana ve aileme çok kötü ithamlarda bulundun. Bir de kanıtı da yok. Şimdi söyle muhtar. Adalet söz konusu olduğunda eşini de tanıyor musun? Karın bütün köyün önünde bütün itibarımızı zedeledi. Herkesin yüzüne nasıl bakacağım şimdi, düşündün mü bunu? Söylesene. Ona ceza verecek misin? Tüm ailemin yaşadığı aşağılanma için adalet istiyorum. Anladın mı beni muhtar? Adaletin önünde olalım. Bakalım bugün tarafsızlığını koruyacak mısın sen? Gerçekten merak ediyorum. Bu iğrenç aşağılanma için gelinim ve oğullarım için adalet istiyorum.
Kimseye ayrımcılık yapmam. Buna karım da dahil. Onun neden yalan söylediğini bilmiyorum. Ama gördük ki sen suçlu değilsin. Yanlış suçlamalarda bulunarak seni ve aileni küçük düşürdü. İşte bu yüzden ona cezayı siz vereceksiniz. Ben de yerine getireceğim. Evet, şimdi istediğin cezayı ver. Ben de verdiğin cezanın arkasında duracağım.
Purvi bütün meclisin önünde Kallo ailesini küçük düşürdü. Bu yüzden ona tüm köyün göreceği bir ceza vereceğim. Söyleyeyim mi? Duymak ister misin? Tamam. Senin cezan bu. Bu mecliste cezanla yüzleşeceksin. Maskaralığını bütün meclis görecek. Bence yarınki eğlenceye hazır olun. Bunu yapmayacaktın Purvi.
Karar alındı. Kallo teyzenin aşağılanması nedeniyle verdiği ceza yarın uygulanacak. Yarınki cezana hazır ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.